Ee, çocuklar tekrar herkese hayırlı akşamlar. Ee, bu akşam Farklı Komşular diye farklı, güzel, keyifli bir oyun. Ee, seri, hızlı çözülen, e, hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir oyundan e, bahsedeceğim size. Normalde bu oyun Azot'un yarışmalarında yoktu. Bu sene e, koydular. E, yanlış hatırlamıyorsam A Plus'ın da konularında e, var. Keyif alacaksınız. Hoşunuza gidecek bir e, şey ve kuralları da e, basit. Sadece dikkatli olmak ve e, çabuk ipuçlarını çabuk yakalamak e, gerekiyor. Oyunun kurallarından bahsedeyim size. Bir saniye. Talep göndermeyin çocuklar. Bir taraftan gelenler var, onları kabul etmeye çalışıyorum. Sizin talepleriniz de benim ekranımda çıkıyor. Bir de onları silmeye uğraşıyorum. Şimdi örnek oyun üzerinden açıklamamızı yapalım. Ee, birincisi oyunumuz böyle bir diyagramda oluşuyor. dörde dört bir diyagramdan oluşuyor. Buraya ipuçları olan rakamları kullanarak birden dörde kadar rakamları yerleştirmeye çalışıyoruz. Her boş hücreye birden dörde kadar rakamları yerleştiriyoruz. Satırda ya da sütunda rakam tekrarı yapılabiliyor. Sudoku mantığıyla düşünmeyin. Şurada da gördüğünüz gibi bakın bir, iki, bir, iki. Satırda hem bir hem de iki tekrar e, rakam tekrarı olmuş. Sudoku'da biliyorsunuz satırda sütunda e, rakam tekrarı yapılmıyordu. Bunda öyle bir şey yok. Rakamlar birbirini takip edebilir. Tekrar yapılabilir. Yalnız sayıları yerleştirirken e, önemli olan kural şu. Aynı rakamlar birbirlerine yatay, dikey ya da çapraz hiçbir e, komşu hücreden değmemesi gerekiyor. Mesela burada gördüğünüz ikinin etrafında, sağında, solunda ve çaprazındaki bu dört tane hücreye kesinlikle iki rakamı gelemiyor. Buna dikkat ediyoruz ve bu kurala göre yerleştiriyoruz. Çaprazdan da olsa kesinlikle aynı rakamlar birbirine değmeyecek. Ama rakam tekrarı satırda ve sütunda olabilir. Şimdi nasıl çözeceğiz peki? Nasıl bir yol izleyeceğiz? Tekniğimiz şu. Öncelikle öyle hücreler bulacağız ki, öyle kareler bulacağız ki etrafındaki komşularından üç farklı rakam olsun.
Şu hücreye bakmanızı istiyorum. Bakın bu hücrenin sağında bir var. Sol üst çaprazında üç var. Sol alt çaprazında da dört var. Bu ne demek? Bu seçtiğimiz hücreye bir gelemez, üç gelemez ve dört gelemez. Geriye tek ihtimal kalıyor. Zaten akıl zeka oyunlarındaki kağıt kalem oyunlarında tek ihtimalli olan ipuçlarını yakalamaya çalışıyorduk. Burada da tek ihtimalli olan hücre burası. Buraya kesinlikle ve kesinlikle iki gelmesi gerekiyor. Bu şekilde etrafında üç farklı rakamın olduğu üç farklı rakamın olduğu boş hücreleri yakalamaya çalışıyoruz. Evet, ikiyi bulduk. Şimdi ikiyi yerleştirelim. Devamında bakın ikinin altındaki hücreye bir, iki ve dört komşu. bir, iki, dört komşu olduğu için buraya üç yerleştiriyoruz. üçün sağındaki hücreye bir, iki, üç komşu olduğu için geriye kalan rakam dört, dördü yazıyoruz. dördün üstündeki boş hücreye iki, üç ve dört komşu olduğu için buraya bir yazıyoruz. Daha sonra birin solundaki boş hücreye bir, üç ve dört komşu olduğu için buraya iki yazıyoruz. ikinin üstündeki hücreye bakın iki, bir ve üç komşu olduğu için buraya dört yazıyoruz. dördün üstündeki hücreye dört, üç ve iki komşu olduğu için bir yazıyoruz. Bu şekilde üç komşulu hücrelere gördüğünüz gibi ipuçlarını yakaladıkça artık seri bir şekilde devam ediyor. Sol alt köşedeki boş hücreye iki, bir ve dört komşu olduğu için buraya kalan rakam olan üçü yazıyoruz. Gelelim üst tarafa. bir, iki ve üçün komşu olduğu hücreye geriye kalan rakam olan dördü yazıyoruz. dördün üstüne üç, dört ve iki komşu olduğu için geriye bir kalıyor. bir yazıyoruz. dördün sağına iki, bir ve dört komşu olduğu için geriye kalan üç rakamını yazıyoruz. Sağ üst köşeye de bir, dört ve üç komşu olduğu için buraya iki yazıyoruz. Gördüğünüz gibi akıcı ve seri bir çözülebilen bir oyun. E, keyif alabileceğiniz bir oyun. Yeter ki ipuçlarını dikkatli bir şekilde görelim. Etrafında üç üç farklı rakamla oluşan boş hücreleri bulmaya çalışalım. Şimdi oyun biri çözelim. Buraya bakıyorum. Komşusu üç rakam olan hücreleri bulmaya çalışıyorum. Mesela şunu görüyorum.
bir, iki ve üç tane komşusu, etrafında rakamlar var. Ama bu rakamlar birbirinden farklı değil. Burada üç, burada da üç var. Bu bize tek ihtimal vermiyor. İki ihtimal veriyor. bir ve dört rakamları buraya gelebilir. O yüzden ilk etapta bu benim işime yaramaz. Bu hücreden başlamıyorum. Etrafında üç tane rakam var ama birbirinden farklı değil. Peki birbirinden farklı üç rakamın komşu olduğu boş hücre neresi? Evet, şurası. Bakın birden iki ve üç ile komşu. Bu ne demek? Buraya geriye kalan dört rakamı gelecek demek. Evet, dört rakamını yazdıktan sonra da alttaki boş hücre üç komşulu bir hücreye dönüşüyor. Bakın bir, iki ve dört komşuları var. Bu da geriye kalan üç rakamının yazılacağı anlamına geliyor. üçün sağındaki hücreye bakıyorum. iki tane komşusu olduğu için bana şu an için yardımcı olamıyor. Ben komşu, üç farklı rakam komşusu olan hücreleri bulmaya çalışıyorum. Bakın sağ üst köşedeki birin altındaki hücre hem dört hem üç hem de birin komşusu. O yüzden buraya geri kalan bir, üç, dörtten farklı olan iki rakamını yazıyorum. Artık ikinin altında az önce iki ihtimal vardı. Bu iki rakamın yazılmasıyla bu hücrenin de ihtimali teke düştü. iki, üç ve dört komşu. O yüzden buraya bir yazıyorum. Geriye kalan. Alt köşedeki de artık tek ihtimal düştü. Etrafında bir, dört ve üç var. Geriye iki kalıyor. ikiyi buraya yazıyorum. Şu ipuçlarını sileyim, biraz kafamız e, karışmasın. Arada ufak çizimler yapıyorum. E, şöyle çizgiyi sileyim. Evet. Şu anda ipuçlarını anlamanız için çizgilerle destekliyorum ama birazdan e, direkt söyleyerek yazacağım. Şimdi sağ üst köşedeki birin solundaki hücreye bakıyorum. Komşuları bir, iki ve üç. O yüzden buraya dört rakamını yazıyorum. dördün solundaki hücreye bakıyorum. Etrafında üç ve dört var. iki ihtimalli. O yüzden bunu şimdilik es geçiyorum. Onun altındaki hücreye bakıyorum buraya. Bakın dört, üç ve iki komşusu. Geriye bir rakam kalıyor. Onu da yazıyorum. Artık az önce iki ihtimalli olan üstteki hücre şimdi tek ihtimale düştü. üç komşusu, bir komşusu ve dört komşusu. O yüzden buraya geriye kalan iki rakamını yazıyorum. üçün altındaki hücreye bakıyorum. Etrafında üç var, iki var ve bir var.
O yüzden olmayan rakam dördü buraya yazıyorum. dördün altındaki hücreyi de etrafında dört, bir ve iki rakamları var. Buraya da geriye kalan üç rakamını yazıyorum. En altta da etrafında bir, iki ve üç rakamları komşu. O yüzden buraya da dört yazıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ipuçlarını yakaladığınız zaman çok çabuk çözülen bir oyun. Hemen oyun üçe geçelim. Evet. Burada farklı bir hücre var. Şurada gördüğünüz gibi iki hücrenin birleşiminden oluşuyor. Bunları tek bir bölge, tek bir hücre gibi düşünüyoruz. Diğerlerinden büyük olmasına rağmen bu ilerleyen oyunlarda görebileceksiniz. Bazen üç hücrenin birleşiminden de ya da dört hücrenin birleşiminden de tek bölge olabiliyor. Bunları tek bir hücre gibi düşüneceksiniz. Alttan, soldan, sağdan ve üstten komşularıyla tek bir hücre gibi düşünmeniz gerekiyor. Bakın hücre, buradaki hücre büyüyünce komşuların sayısı da diğerlerine göre artıyor. Şimdi buradaki oyunu çözmek için ilk etapta üç ihtimalli etrafında üç farklı rakam olan boş hücreyi bulmaya çalışıyorum. Buraya bakıyorum. Etrafında iki, dört var. Benim için yeterli değil. Şuraya bakıyorum. Etrafında iki ve iki var. üç ihtimal. Bu da benim işimi görmez. Şu ortadaki büyük hücreye bakıyorum. Etrafında dört, bir ve iki var. Evet, benim yakaladığım ipucu bu olması gerekiyor. bir, iki, dört olmayan rakam hangisi? üç. üçü buraya yazıyorum. Bu üçü yazmamla bakın üçün üstündeki hücre az önce iki ihtimalli olan hücre artık tek ihtimale düştü. Etrafında iki, dört ve üç komşuları var. O yüzden buraya geriye bir rakamı kalıyor. bir yazıyorum. biri buraya yazmamla hemen yandaki büyük hücreyi iki ihtimalle de tek ihtimale düşüyor. Çünkü iki ile komşu, bir ile komşu ve üç ile komşu, geriye dört rakamı kalıyor. dördü buraya yazıyorum. dördün üstündeki hücre de artık üç ihtimalliydi. Şimdi tek ihtimale düştü. iki komşusu, bir komşusu, dört komşusu, geriye üç kalıyor. Alt tarafa geçiyorum. ikinin solundaki hücreye bakıyorum. iki ihtimalliydi. Hatta üç ihtimalliydi. Şimdi tek ihtimale düştü. iki komşusu, dört komşusu, üç komşusu. O yüzden buraya bir yazıyorum. Geriye bir kaldı. birin solundaki hücreye bakıyorum.
Etrafında üç tane hücre, üç rakam komşu ama buradaki bir ile buradaki bir aynı. O yüzden bu hücrenin iki ihtimali var. Etrafında üç tane rakam olmasına rağmen rakamların ikisinin benzer olmasından dolayı burası şu anda iki ihtimal. O yüzden burayı şimdilik bırakıyorum. Üst tarafa geçiyorum. Üst tarafta dördün üstündeki hücreye bakıyorum. Evet, burada dört var komşu, bir var komşu, iki var komşu. Bunların sayesinde buranın üç yazılması gerektiğini fark ediyorum. üçün solundaki hücreye bakıyorum. Burası da komşuları üç var, dört var. E, o yüzden iki ihtimal. Bu da benim için şu an işime yaramıyor. Onun altındaki büyük hücreye bakıyorum. üç komşusu, dört komşusu ve bir komşusu. Geriye kalan rakam iki. Onu buraya yazıyorum. Bu sayede üst taraftaki hücre de belli oluyor. iki, üç, dört komşuları var. Buraya bir kalıyor. bir yazıyorum. Altta kalan boş hücreye de etrafında iki, üç ve bir komşuları olduğu için geriye kalan rakam olan dördü yazıyorum. Bilgisayarımın şarjı bitiyor. O yüzden hemen bilgisayarımın şarjı takıyorum. Sizi bir dakika bekletiyorum. Evet, biraz bekleteceğim. Evet, şarj azalıyor. O yüzden şarja takıyorum. Evet, duyuyorlar şu an. Evet, şarja taktık. Devam edelim. sekiz nolu oyunu çözelim. Evet. Evet, sekiz numaralı oyunu çözüyoruz. Şimdi burada bakıyorum. üç ihtimalli neresi var? E, pardon, tek ihtimalli neresi var? iki ile üçün arasındaki hücreye bakıyorum. Etrafında iki tane komşu rakam olduğu için iki ihtimal var. Buradan başlamıyorum. bir, iki ve üçün ortasında bir hücre var. Bakın hem ikiye hem bire hem de üçe komşu. Bu ne demek? Geriye kalan dört rakam buraya yazılması gerekiyor demek. dört rakamını yazınca hemen onun üstündeki hücreyi de artık tahmin edebiliyorum. iki ihtimalde şimdi tek ihtimal düştü. Komşuları bir, iki ve dört. O yüzden üç yazıyorum. üçü yazınca ikinin altındaki hücreyi ve birin altındaki hücreyi artık bulabilirim. üçün altında, ikinin altındaki hücreye bakıyorum. Etrafında dört, üç, iki komşuları var. O yüzden bir yazıyorum.
Birin altındaki hücreye bakıyorum. Etrafında bir, üç ve dört komşuları var. O yüzden iki yazıyorum. Devamında onların solundaki hücreye bakıyorum. Komşuları bir ve iki. Burada iki ihtimal var. O yüzden şimdilik bunu bırakıyorum. Sağdaki sağ üst köşedeki büyük hücrede aynı şekilde iki ihtimal var. Onu da şimdilik bir kenara bırakıyorum. Tek ihtimalle hücre arıyorum. Bakın birin altında bir hücre var. Hem bire komşu, hem dörde komşu, hem de üçe komşu. O yüzden buraya ikiyi yazıyorum geri kalan rakamı. Sağ üst köşedeki hücreye tekrar bakıyorum. Etrafında üç tane rakam oldu. Ama buradaki iki ile buradaki iki aynı olduğu için hala buranın iki ihtimali var. Şimdilik burayı bırakıyorum. üçün solundaki ikinin altındaki hücreye bakıyorum. Buradan iki komşu, dört komşu, üç komşu. O yüzden geriye bir kalıyor. biri buraya yazıyorum. Aynı şekilde sol üst köşedeki hücreye bakıyorum. Etrafında üç rakam oluştu ama buradaki bir ve buradaki bir aynı olduğu için hala buranın iki ihtimali var. Burayı da bırakıyorum şimdilik. Başka nerede üç ihtimal, tek ihtimalli yer var ona bakıyorum. birin altında olan hücrenin bir komşusu, üç komşusu ve iki komşusu. O yüzden buraya geriye kalan dört rakamını yazıyorum. dördü buraya yazınca birin solundaki hücre de ortaya çıkacak. bir komşu, dört komşu, iki komşu. O yüzden buraya üçü yazıyorum. üçü yazmamla sol üst köşedeki hücreni de artık bulabilirim. Tek ihtimale düştü. üç komşu, bir komşu ve iki komşu. O yüzden buraya dört kalıyor. Alttaki hücreye geçiyorum. dördün altındaki hücreye bakıyorum. iki komşu, dört komşu ve üç komşu. O yüzden geriye bir kalıyor. biri yazıyorum. birin sağındaki hücreye bakıyorum. bir komşu, dört komşu, üç komşu. Bu yüzden ikiyi buraya yazıyorum. ikinin yanındaki hücreye bakıyorum. üç ve iki komşu. O yüzden burası iki ihtimal, şimdilik bırakıyorum. Üstteki hücreye bakıyorum. üç tane rakam komşusu ama iki ve iki aynı olduğu için iki ihtimalle onu da şimdilik bırakıyorum. Ve üç etrafında üç farklı rakam olan bir hücrem kalmadı. Burada tıkandım. Şimdi buradan itibaren artık farklı bir teknik uygulamam gerekiyor. Birincisi sayı deneme Sayı deneyerek e, doğru olup olmadığını tespit ederek geriye kalan hücreleri doldurmak. İkincisi de e, notasyon tekniği. İlk derste anlatmıştım. Akıl zeka oyunları, kağıt kalem oyunlarında not almak çok önemli. Etrafına e, yeri gelir küçük çizgiler, nokta, soru işareti, çarpı, e, yıldız. Yani artık herkesin farklı not alma alışkanlığı vardır. Bu etrafına koyduğunuz e, notlar size bir sonraki ipuçlarını yakalamaya, bir sonraki çözümü bulmaya e, fayda sağlar. O yüzden ikinci tekniğim burada not alma tekniği. Önce birinci tekniğimi e, deneyelim. Bir sayı tahmin edip oraya bir sayı yazalım rastgele. Onun olup olmadığını deneyelim. Kalemimi kırmızı renk yapayım. Üst taraftan başlayayım. Burada bir, iki olduğu için komşuları, burada bir ve iki komşusu. Buraya ya üç gelecek ya dört gelecek. Ben bir üçü deneyeyim bakalım deyip farklı renkte kalemle buraya üçü yazdım. Şimdi üçü yazınca diğer boş hücrelere bakıyorum. Kuralım bozan bir yer olacak mı olmayacak mı yoksa e, uygun sayı denk getirdim mi diye deniyorum şimdi. Alttaki hücrede üç komşu, bir komşu ve iki komşu hale geldi. O yüzden buraya dört yazıyorum. dördün altındaki hücreye de şu an iki ihtimal onu yazmıyorum. Ama ikinin altındaki hücreye bakıyorum. üç komşu, iki komşu ve dört komşu. O yüzden buraya bir kalıyor. bir yazıyorum. birin altındaki hücreye bakıyorum. bir komşu, üç komşu ve iki komşu. O yüzden geriye dört kalıyor. dört yazıyorum. Sağdaki hücreye de bakıyorum. dört komşu, bir komşu ve üç komşu. Şey, pardon iki komşu. O yüzden buraya geriye üç kalıyor. üç yazıyorum. Kontrol ediyorum. Diğer hücrelerle aynı e, rakam e, komşu olmuş mu? Evet. Birin etrafında iki, üç, dört var. iki, üç, dört. dördün etrafında bir, iki, üç var. üçün etrafında bir, iki, dört var. üçün etrafında bir, iki, dört. Evet. Şimdi burada üç ve dört rakamları gelebilirdi. Ben üçü denedim. Şansım yaver gitti. üç doğru rakammış. Bulma, e, oyunu çözdüm. Ama dördü denemiş olsaydım eğer burada e, kuralı bozan bir rakam olacaktı. Silecektim ve <clears throat> bu sefer üçü deneyecektim. Bu birinci tek, e, yöntem. Şimdi bir de notasyon, not alma tekniğiyle deneyelim.
Evet, şurada ikiyi yanlışlıkla sildik. Onu bir yazalım. Evet, ikiyi yazdıktan sonra devam edeceğim. Evet, şurada iki vardı. Yine kalemin rengini değiştiriyorum anlaşılır olsun diye. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş tane boş hücre kaldı ve tek ihtimalli hücreler değil. O yüzden ikinci tekniğim not alma tekniğiyle deniyorum. Üst hücreye bakıyorum. bir ve iki komşuları olduğu için buraya ya üç gelecek ya üç gelecek ya da dört gelecek. Ufak bir e, ufak bir şekilde yazarak notumu alıyorum. Onun altına bakıyorum. Onun altında da ki hücrede de bir komşu, iki komşu ve buraya da üç ya da dört gelecek. Başka bir ihtimal yok. Şimdi buraya üç ve dört gelme ihtimali olduğuna göre yukarıda da üç ve dört var. Biri üç olacak, biri dört olacak. Alttaki hücreye bakıyorum. Etrafında üç var, iki var. üç ve dört gelme ihtimali var. Bu buradaki hücreden emin değilim. Ama üç ve iki gelme ihtimalinden dolayı buraya ya bir gelecek ya dört gelecek. Alttaki hücreye bakıyorum. üç komşu ve iki komşu. Buraya ya bir gelecek ya da dört gelecek. Aynı şekilde. Şimdi etrafında bakın buranın tek komşusu var. O da şu iki. Buraya ne gelebilir? üç ihtimal var normalde. bir, iki, üç, dört gelme ihtimali var. Ama etrafındaki hücrelere bakıyorum. Şu iki hücrede bir ve dört kesin gelecek. Yani bir bir yeri, dört bir yeri gelecek. Bu kesin. Buraya bir ve dört geldiği zaman ne olacak? Burası iki, burası bir veya dört, burası bir veya dört. Bu büyük hücreye sadece üç gelme ihtimali kalıyor. Bu kesin. Başka bir ihtimal yok. Çünkü yanındaki iki hücreye bir ve dört geliyor. Hangisi şu an bir, hangisi dört bilmiyorum ama ikisi de bu büyük hücreye komşu olduğu için bu gelen bir ve dört yeri neresi olursa olsun bu büyük hücreye komşu. O yüzden bir, dört, yukarıda da iki vardı. Buraya kesinlikle ve kesinlikle üç gelecek. Eğer buraya üç gelirse onun üstündeki hücreye üç gelemez, dört gelir. Buraya dört gelirse onun üstündeki hücreye dört gelemez, üç gelir.
Burada da dördü yazdığımız için sol çaprazdaki hücreye dört gelemez, bir gelir. Onun altındakine de bir gelemez, dört gelir. Bu da aldığımız notları değerlendirerek çözüme ulaşmak. Gördüğünüz gibi bu şekilde de çözüme ulaşılabiliyor. Sadece etrafında üç farklı rakam olan kutularla çözmek bazen imkansız olabiliyor. O yüzden bu iki yöntemi de kullanabilirsiniz. Bir tane daha soru çözelim. Zaten vaktimiz azaldı. on ikiyi çözelim. Ondan sonra da eğitimimizi bitirelim. Bakıyoruz. iki ve dördün arasındaki hücreler, iki ve üçün arasında. Burada en yoğun şu bir, iki, üçün olduğu hücrelerin ortasındaki hücreler var. Şurası. Burası hem birde hem de ikide hem de üç ile komşu. O yüzden buraya dört yazarak başlıyoruz. dördü yazınca dördün sol üst çaprazındaki hücrenin de artık tek ihtimali kalıyor. Etrafında bir, dört, iki komşuları. O yüzden buraya üç yazıyorum. dördün sağındaki hücre de artık tek ihtimal oldu. bir komşusu, üç komşusu ve dört komşusu. O yüzden buraya iki kalıyor. iki, dördün altındaki hücreye bakıyorum. Etrafında iki var, dört var, üç var komşu. O yüzden buraya bir kalıyor. biri buraya yazınca bakalım farklı bir yer var mı? Evet. iki ile birin yanındaki hücreye bakıyorum. Sol alttaki dördün sayesinde bu büyük hücrenin üç komşusu oluyor. üç farklı komşusu oluyor ve tek ihtimale düşüyor. Buraya üçü yazıyorum. bir, iki ve dört komşusu olduğu için. üçü yazınca üçün sağındaki ve solundaki hücrelere bakıyorum. Solundaki hücrede dört komşu, üç komşu ve iki komşu. O yüzden buraya bir geliyor. üçün sağındaki kutuya bakıyorum hücreye. bir komşu, iki komşu, üç ve komşu. Buraya dört geliyor. Evet, dördün sağındaki hücreye bakıyorum. üç komşu, bir komşu ve dört komşu. O yüzden buraya iki yazılıyor. dördün altındaki hücre iki komşu, dört komşu, üç komşu. O yüzden buraya bir yazılıyor. Bir e, büyük hücre üçün altındaki hücreye bakıyorum şuraya. bir komşu, üç komşu ve dört komşu. O yüzden buraya iki yazıyorum. Sol alt köşedeki hücreye iki, üç ve dört komşu olduğu için buraya bir yazıyorum.
ikinin sağındaki hücreye bakıyorum. bir komşu, üç komşu ve iki komşu. Buraya dört kalıyor. birin sağındaki hücreye bakıyorum. iki komşusu, bir komşusu ve dört komşusu. Geriye üç rakamı kalıyor. O yüzden buraya üç yazıyorum. üçün altında etrafında bir, üç, dört var. Geriye iki kalıyor. iki yazıyorum. Evet, burada düz bir duvar halinde kaldı. Bu sütundaki hiçbir hücre tek ihtimalli değil. Bakıyorum. Evet. Yukarıda bir tane yakaladım. Şu büyük hücrenin hem bir komşusu hem iki komşusu hem de üç komşusu. Bu sayede buraya dört geleceğini anlıyorum. Onun altındaki hücreyi hemen tek ihtimale düştü. Etrafında dört komşusu, iki komşusu, üç komşusu. O yüzden buraya bir geliyor. birin altındaki hücreye de bir, iki, üç komşusu olduğu için dört geliyor. birin sağ üst köşedeki hücreye bir, iki ve dört komşu olduğu için üç geliyor. üçün altındaki hücreye bir, üç ve dört komşu olduğu için geriye iki kaldı. iki yazıyorum. Sağ alt köşeye de etrafında bir, iki ve dört komşusu olduğu için geriye üç kalıyor. üç yazıyorum. Üst tarafa geçiyorum. dördün büyük dördün üzerinde boş hücreye bir komşu, iki komşu ve dört komşu. O yüzden buraya üç yazıyorum. üçün sağındaki hücreye bakıyorum. iki ihtimal var. Onu şimdilik bırakıyorum. Onun altındaki hücre, şuraya bakıyorum. iki komşu, dört komşu ve üç komşu. O yüzden buraya bir kalıyor. bir yazıyorum. Şimdi sağ üst köşeye tek ihtimal kaldı. bir, üç ve dört komşusu olduğu için ikiyi buraya yazıyorum. Bu tarafı bitirdim. Sol tarafa geçiyorum. Şu alttaki hücreye bakıyorum. bir komşusu, üç komşusu ve iki komşusu olduğu için buraya dört kalıyor. dördün üstünde iki komşusu, üç komşusu ve dört komşusu olduğu için bir kalıyor. bir yazıyorum. En üst köşeye de bir, iki, üç komşu olduğu için sadece dört kalıyor. dördü yazıyorum.